Bak doksan bir sıfır üç Y P. Şimdi buradan kilidi söküyorsun. Bir tane kilit vidasını söktüğün zaman zaten kilit çıkıyor. Şimdi bunun kablo sıralamasını sormuştun sen. Şunu biraz kablosunu uzatayım da rahat gözüksün. Şurada arkasına kabloyu biraz açtım. Şimdi bak, kilidin şurada iki, üç, bir diye hatları var. Soket şu şekil takıldığı zaman, bak ters dön, yazılı yanına geldiği zaman turuncu bire denk geliyor. İkinci sırada ortada gri var. Ondan sonra kırmızı var. Tutacağın şekil böyle kilidi kendi kendine doğru tutup bu şekil takman gerekiyor eğer soket yanıksa. Soketi de şu şekil. Kilidindeki soket de bu şekil. Yani takılma yönü böyle. Eğer bu şekil tutup dizeceksen de bu şekil kabloları. üç tane soket var zaten. Kırmızı, gri, turuncu. Bu kadar.